Eklem kireçlenmesinin sebepleri nelerdir? Ameliyatsız tedavi mümkün mü? Robotik protez nedir? Avantajları nelerdir? Robotik protez uygulaması kimler için uygun? Uygulama sonrası hastayı nasıl bir süreç bekliyor? Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Prof.Dr.Ertuğrul AKŞAHİN anlatacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize'de.
Evet efendim, Prof.Dr.Ertuğrul AKŞAHİN bizlerle birlikte, ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün aslında eklemlerimizi konuştuğumuz, eklemlerimizi ayırdığımız bir gün oldu sağlık konusunda. Eklem kireçlenmelerinde robotik protez uygulamalarını konuşacağız. Şimdi isterseniz işin başından başlayalım. Sanki eklem kireçlenmesi sadece yaşla ilgili olurmuş gibi bir intiba var. Doğru mudur?
Şöyle tabii yaşlanma eklem kireçlenmesi için en sık nedenlerden biri. Ama
Kaç yaşından sonra bu sıkıntıyla başlarız haşır neşir olmaya?
şöyle tabii biz doğduğumuz andan itibaren eklemlerimizde bir takım aksiyonlar oluyor ve ister istemez mikro düzeyde de olsa aşınmaya başlıyor. Ama bunların problem haline gelmeye başlaması, yaşlanmayla ilgili konuşuyorum, genelde 55 yaşın üzerinde oluyor.
Kadın ve erkekte ortalama olarak.
Hemen hemen o civarda, 55 yaş civarında. Ama sorunuza gelirsek tabii tek sorun yaşlanma değil. Bir takım travma, eklemlere aldığımız bir takım travmalar, kilo, aşırı kilo.
Kilonun kireçlenme yaptığını hiç duymamıştım.
Şöyle orada çok güzel istatistikler var insanların anlayabilmesi için. Örneğin vücudumuzda 10 kilo fazlaysa dizlerimize 25'er kilo her birine fazla biniyor. Dolayısıyla evet, ciddi bir şey.
50 kilo yani inanılmaz. Yazık, günah bu vücudu.
Dolayısıyla hani bu aşınmayı hızlandıran bir şey. Yine romatolojik problemler kireçlenmenin ciddi nedenlerinden biri. Bir de genetik yatkınlık, en sık bunları sayabiliriz. İşte bir takım deformiteler, bazen o bacak olarak bilinir halk arasında. O da mesela ciddi bir kireçlenme nedenidir. Ama en sık nedenlerden biri yaşlanmayla birlikte oluştuğunu söyleyebiliriz kireçlenme.
Şimdi tabii ameliyat deyince özellikle yaşı ilerlemiş kişilerde de böyle bir, değil mi, ameliyat çok sempatik gelmiyor.
Yani
Kireçlenme dediğimiz zaman buradaki tek çaremiz ameliyat mıdır?
hayır, tabii bütün tıbbi uygulamalarda öncelikle en basit çözümden başlamak lazım. Ameliyat aslına bakarsanız en son çare.
Tabii kireçlenmenin düzeyi önemli ama öncelikle mutlaka biz bir kireçlenme olgusuyla karşılaştığımızda en basit çözüm yani nedir? İlaç tedavisi, kıkırdakları destekleyici bir takım ilaçlar, fizik tedavi, bir takım enjeksiyonlar, işte günümüzde giderek popüler olan PRP, kozmetik alanında da kullanılan PRP bizim ortopedi alanında da kireçlenme tedavisinde kullanılıyor. Yine bir takım
Her eklem bölgesinde kullanılıyor mu PRP?
PRP kullanılabilir. Tabii buradaki kriter şu, kişinin kireçlenme düzeyi önemli. Çok ileri evrede çok bir fayda görmeyebiliriz ama eklem kireçlenmelerinde PRP kullanılan hastanın ağrısını azaltan, şikayetlerini azaltan bir yöntem.
Yani mesela bana işte örnek veriyorum, sanki dizde çok etkili olur, ayak bileğinde etkili olur da sanki
Yok yok. Yok yok. Yani öyle bir sınıflandırmamız yok ama en çok kullanıldığı yer, en çok tecrübemiz olan yer diz tabii.
yok. Yani diz değil mi?
Ayak bile tabii omuzda da kullanılan bir yöntem. PRP giderek popülerize oluyor. Benim kişisel olarak da yaptığım bir şey. Ben hani hastalarımda ciddi iyi sonuçlar görüyorum. Buradaki tabii yanlış anlaşılma olmasın. Bir kireçlenmeyi tamamen iyileştirmek mümkün değil. Bunu bir dizin eklemin yaşlanması gibi düşünün. Ona yavaşlatmak, bir miktar destek sağlamak gibi değerlendirmek lazım.
Yavaşlatma diye.
Hasta şikayetlerinde belirli hasta grubunda ciddi katkısı oluyor. Yani buradan yola çıkarak şöyle diyebiliriz. Tabii ki bütün bu ihtimallerin denendiği, ciddi kireçlenmesi olan hastalarda ameliyat bir alternatif ama her zaman tıbbi uygulamaların tamamında önce basit olandan, basit çözümden başlayıp hastanın sorununu öyle çözmeyi planlıyoruz.
Şimdi tabii çok ilerlediği zaman çok ağrı yapıyor ve aslında ameliyat olduğunuz zaman çok daha konforlu bir hayat yaşadığınızı biliyorum.
Evet.
Bunu daha önce bu programda konuşmuştuk. Şimdi hangi raddeye gelirse artık biz tamam ameliyat yapalım deriz.
Şimdi burada hastanın şikayetleri önemli. Eğer hastanın günlük hayatı çok etkilenmişse, yol yürüme mesafesi kısalmışsa, her gün ağrı çekiyorsa ve özellikle bu söylediğimiz tedavi alternatiflerinden fayda görmüyorsa o zaman bir de genelde biz isteriz ki hastanın eğer bir protez uygulayacaksak hastanın yaşı böyle bir 55-60'ı geçsin. Çünkü neden? Protezin bir ömrü var. Bir 10 ila 20 yıl arasında biçilen bir ömrü var. Tekrar protez yapılabilir mi? Yapılabilir. Bu şu anlama gelmesin. Ağrısı olanlar 60 yaşına kadar beklesin anlamına gelmesin. Ama biz ideal olarak bu genç hasta grubunu 55-60 yaşlarına bu dediğim tedavilerle PRP, işte bir takım başka kurtarıcı cerrahilerle protez yapmadan bu yaş grubuna getirmeye çalışıyoruz. Ama bu yaş grubuna gelmiş ciddi şikayetleri olan, yol yürüme mesafesi kısalmış, ağırlığı olan, fonksiyonel kayıpları olan hastalarda protez uygun hastadır bunlar. Sonuçları oldukça iyidir.
Bunu mesela diyelim ki böyle bir protez takıldıktan sonra bunun 20 sene içerisinde bir galiba anladığım kadarıyla.
10 ila 20 yıl arasında bir ömrü var. O ömrü belirleyen bir takım faktörler var. İşte robotik protez de bu aşamada devreye giriyor. Bir miktar bize katkısı olan bir yöntem. O şekilde.
Şimdi eski bildiğimiz protezden farklı olarak bu robotik protezin ben sadece hani işlemle aslında yapılma sistemiyle ilgili bir farklılık olduğunu düşünmüştüm. Ama anladığım kadarıyla sadece o anlamda değil, ilerleyen zamanda belirleyen başka faktörler var.
Evet.
Biraz isterseniz onu bahsedelim. Yani protez nedir, robotik protez nedir?
Şimdi protezle ilgili bizim ortopedi travmatoloji alanında çok ciddi uluslararası tecrübemiz var. Yıllardır yapıla gelen bir yöntem. Şimdi protez eklemi taklit eden bir yapı. Biz protezi vücuda öyle bir yerleştireceğiz ki tıpkı eklemde durduğu gibi, yani uygun pozisyonda, uygun açıda, uygun dizilimde ve uygun yumuşak doku dengesini gözeterek biz yıllardır bunu klasik yöntemlerle yapıyoruz. Robotik protezin buradaki etkisi şu. Biz klasik yöntemlerle yaparken bir takım ölçüm yöntemlerini kullanıyoruz ama bunların hepsinde kendi gözümüzü, algılarımızı kullanıyoruz. Robotik protez bu aşamada devreye giriyor. Bir teknolojik bir program. Biz ameliyatta bu ölçümleri 3 boyutlu olarak ameliyat sırasında analizini yapıyoruz ve planlamayı beraber yapıyoruz ve olası ölçüsel ve açısal hataları minimize ediyoruz. Az önce söylediğim örnek üzerinden konuşalım. Mesela biz
O zaman eski sistemi hiç kullanmasak daha doğru değil mi hocam? Yani şimdi anladığım kadarıyla robotik protez işlemi hataları ortadan...
iyice kaldırıyor, kaldırmaya yönelik bir şey. Şimdi şöyle, örneğin diz protezi uygulamalarında 3 derecelik bir açısal hata, 3-5 derecelik bir açısal hata protez ömrünü etkiliyor. Ömürden kastım işte 10 yılı, 20 yıla belki varamıyor bazı hastalarda. Tabii bir sürü faktör var bunda. Ama çalışmalar onu gösteriyor. Yani eğer biz kişisel olarak 3 derecelik bir doğrudan saparsa 3 derece işte mevzu bu.
3 derece dediğiniz ne kadar hocam? Yani siz...
3 dereceyi
Hayır, 3 derece sizin söylediğiniz 3 derece böyle herhalde minnacık bir şey herhalde.
aynen öyle. Mevzu bu. Yani biz hep bunu klasik yöntemde kendi algılarımızla o 3 dereceyi, 5 dereceyi, 0 dereceye indirmeye çalışıyoruz. Robot işte tam bu noktada devreye giriyor.
Bu müthiş bir şey tabii.
Bizim gözümüzle, algılarımızla yani onda da çok iyi sonuçlar alıyoruz.
Öbürü göz kararı oluyor bir de.
Çoğu zaman istediğimiz ameliyat öncesi değerlendirmeleri, planlamalarımızı yapıp istediğimiz sonuçlara ulaşıyoruz ama bu sonuçta teknolojinin bize bir hediyesi. Ameliyat içi de çok net değerlendirme kalitemizi arttıran bir şey. Ve dolayısıyla da hem fonksiyonel olarak hem protez ömrü olarak hem hastanın beklentileri açısından iyi sonuçlar alıyoruz. Tabii robotik protez yeni bir şey. Dünyada da yeni bir teknik. Yani çok böyle 50 yıllık bir teknik değil. İlk 1990'larda 89'da yapılmış İngiltere'de ama şu an yapılanın çok daha demode olanı.
Ama işte gün geçtikçe robotik protezle ilgili daha böyle geniş seriler çıktığında daha böyle net bilgiler verebileceğiz ama genel olarak avantajları bunlar.
Şimdi burada ben tahmin ediyorum ki iyileşme sürecinde de bir kısalma var.
Şimdi şöyle iyileşme sürecini şöyle özetleyebiliriz. Robotik protezde tam hedefe odaklı, tam yapmamız gerekeni bilgisayarla planladığımız için biraz daha az dokuyla az haşır neşir oluyoruz ve genel olarak erken dönemde iyileşme sürecinde hızlandırdığı yönünde bir takım çalışmalar var.
Aynen.
Biz de klinik tecrübemizde o şekilde görüyoruz hastalarımızı.
Şimdi biraz tabii bu kısaldı diyoruz ama normal şartlarda ben kendim bilmediğim için soruyorum. Bunun yaş tabii, ne kadar kireçlenme oldu falan, bunlar önemli kriterler ama 75 yaşında böyle bir operasyon geçiren bir kişi, yetişkin bir kişi ne kadar süre sonra hayata tekrar katılabiliyor? Bir hayatın akışında farklı yapması gereken farklı bir şeyler olacak mı?
Şöyle tabii protez süreci ciddi bir süreç. Bir kere zaten hasta seçerken çok motive, isteyen, böyle ameliyat sonrası döneme de ciddi adapte olacak hastaları seçmek istiyoruz. Yani çok istemeyen hasta, biz çok hani böyle motive olmayan hasta iyi sonuç alınmaz çoğu zaman. Hastanın inanması lazım yönteme. İnandığı zaman çoğu zaman iyi sonuçlar alıyoruz. Kısaca süreci özetlersek zaten hemen ameliyatın birinci günü hastalarımızı yürütüyoruz. Hemen hemen bütün protezlerde öyle. Hani yatma diye bir şey söz konusu değil.
Diz için konuşuyoruz.
Diz için, örneğin diz için konuşalım.
Yani omzumuza taksak 7 gün beklemeyeceğiz herhalde.
Ertesi gün hiçbir ameliyat sonrası yatış yok. Omuzda hemen zaten diz içinde, kalça içinde, omuz içinde hemen harekete başlıyoruz.
Tamam. Diz için dedim.
Dizde de basarak hemen birinci gün yürütürüz hastamızı.
Ha tamam tamam.
Belki bir 2-3 hafta bir yürüteç vesaire kullanabilir ama 3 hafta sonra ona da ihtiyacı olmuyor. Genel olarak böyle birinci ayına doğru ev içinde ufak tefek işlerini yapabilir. Üçüncü ayına doğru evet böyle ufak tefek dışarıda alışverişlerini yapabilir hale tabii.
Bir ay.
Kişinin bünyesi, kas kuvveti, ek problemleri, rehabilitasyon uyum süreci bunları etkiler ama ortalama olarak böyle söyleyebiliriz.
Şimdi hep böyle söyleyince hocam hep şey düşünüyorum. Ya bu yurt dışında neden yaşı büyük, yaşlı demekten hoşlanmıyorum. Yaşı büyük insanlar niye daha hayatın içinde aktifler? Biz mesela onları daha böyle kabuğun içine çekilmelerini bekliyoruz. Bence bu tür bu hastalıklar da bence daha çok nüksediyor diye düşünüyorum.
Şöyle tabii tüm dünyada da öyle. Yaşam ömür süresi arttıkça istatistik olarak, yani artık mesela 70 yaş çok yaşlı bir yaş değil.
Değil.
30 yıl önce öyle değildi.
Yani Fransa'da kasada oturuyor.
Evet.
70 yaşındaki insanlar para emanet ediyorlar.
Evet. Evet, oralarda da işte bu protezlerden beklentiler arttıkça bu teknolojik imkanların getirilerinden de biz cerrahlar olarak faydalanmak durumunda kalıyoruz. Artık detaylar çok önemli hale geliyor. Yani protez ömrü, fonksiyonu, robotik protezin bize verdiği katkılar, bunlar önemli hale geliyor. Ülkemizde de artık yaşam beklentisi, yaşamdan beklenti arttı.
İnsanlar da artık 70 yaşını bir ileri yaş olarak görmüyor. Hala bizim hastalarımız işte bahçede yürüyüşe çıkabilir miyim? Ne kadar yol yürüyebilirim?
Şirket yönetiyorlar 70 yaşında, ülke yönetiyorlar.
Parkta tabii, o hasta tabii aynen. Dolayısıyla hani biz 70 yaşı hatta 80 yaşı hayatın içinden insanlar olarak değerlendirip tam fonksiyon elde etme yönünde aksiyonlar alıyoruz.
Ve bu kireç özellikle ileri seviye kireçlenme yaşayan değerli izleyicilerimiz arasında varsa, yani ameliyattan aslında çekinirken bir yandan da hayata katılmakla ilgili kendinizi geri koyuyorsunuz.
Tabii.
Bu konuda lütfen, değil mi, bir bilgi sahibi bir hekime muhakkak danışın.
Tabii. Başvurmalarında fayda var.
Belki boşu boşuna bu acıları evde çekiyorsunuz. Ertuğrul Bey'e çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yani pazar günü, yani bu hafta sonunun son konuğu bizlerle birlikte olacak. Öncesinde bir reklam aramız var mı? Var mı? Var efendim. Ama önce reklamları izliyoruz, sonra birlikteyiz.